Merhabalar. Yine bir gökyüzü gezegen hareketleriyle başka bir haftada görüşüyoruz. Bu haftamız 30 Ocak 5 Şubat arası. Bu hafta önemli bir dolunayımız var arkadaşlar Aslan Burcu'nda. Aslan Burcu'nda olan dolunaylar aslında şöyle de önemi var. Güneş yani kral diyoruz biz buna. Yöneticiler, ego, olayların ateş grubu da olduğu için olayların ortaya çok görünür hale geleceği bir dolunay ve aynı zamanda da sabit olduğu için, yani bu burçlara biz sabitler diyoruz, işte Aslan, Kova, Akrep ve Boğa için. Orada değişim ve dönüşüm zor olduğu için de biraz sıkıntı. Yani olumlu özelliği yok mu? Tabii kararlılık verir, dirayet verir fakat biraz değişime de kapalıdır diyoruz her zaman sabit burçlar. O yüzden Aslan'da olacak olan dolunay biraz bizi zorlayacak. Şimdi pazartesiden başlayalım. Dolunayımız çünkü 5 Şubat pazar günü. Yani bütün haftaya da etkisi yayılacak ama o sonraki haftada çok etkili olacağını şimdiden söyleyeyim. 5 Şubat şeyine gelince bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi 30'unda yani pazartesi günü haftaya bir kere çok güzel başlıyoruz. Bu açılarımız çok iyi. Dolunay'a aslında iyi gidiyoruz. Yani zorlansak da harekete geçtiğimiz için ve gökyüzünde geçen hafta itibariyle bütün gezegenlerin retrosu bitti. Rahatladı bir nebze yani gökyüzü. O yüzden hareket kazandığımız, artık olması gerekenlerin sırasıyla önümüze dizileceği bir zamana girdik. Aslında hani zorluk demek her zaman doğru olmaz. Kimi için kolay, kimi için zor, kimi için olumlu, kimi için belki bitmesi gereken şeyler hayatına girecek. O yüzden buna bizim gerçekten kendi natal haritamızdaki açılar çok belirleyici olacak ama gökyüzünün bu haftaki genel etkileri de bizim hayatımızı tabii ki etkiliyor. Pazartesine biz Güneş'in Mars'la olan üçgeni ve Merkür'ün Uranüs'le olan üçgeniyle başlayacağız. Yani bu üçgenler rahat açılarda ve hakikaten biz çaba koymasak bile işlerine kadar yolunda gittiğini gösteriyordu bize. Böyle bir açıyla başlamamız bizi hem bilinç koyduğumuz, istediğimiz, amaç edindiğimiz ve üzerinde belki de düşünüp taşındığımız şu ana kadar harekete geçmek için beklediğimiz konularla ilgili çok ciddi anlamda harekete geçebilme enerjisi var ve Merkür'ün Uranüs'le üçgen yapıyor olması da çok farklı fikirlere açık olacağımız, farklı orijinal fikirlerin gelebileceği, bunları paylaşabileceğimiz, çok rahatlıkla akacağı, sadece başkalarıyla iletişimde değil, kendi kendimize iletişimde de kendimizle ilgili bir şeyleri keşfedip bazı şeyleri yoluna koyma konusunda bizi çok rahatlatacak. Yani olumsuz bir haber bile bize aslında bir şeyi fark etmemize sebep olacak. Böyle düşünmekte fayda var. Çünkü üçgen açı hakikaten bizim de etkimiz olmasa bile olumlu bir hareket yaratıyor demektir gökyüzünde. Çok harekete geçmek için hevesli olacağız, coşkulu olacağız.
Mars çünkü zaten ikizlerde, iletişim odaklıyız. Belirlediğimiz, özellikle de buraya gelinceye kadar belirlediğimiz hedeflerimiz varsa onlar için çok hızlı harekete geçebileceğiz. Özellikle de ikinci günden sonra Ay da ikizlerde olacak arkadaşlar. Çok iletişimin bol olacağı, harekete geçtiğimizde de başarının geleceğinin aslında garantisi gibi bir şey diyeyim. Lütfen iletişim kurun. Farklı fikirler geldiğinde bunları insanlarla paylaşın. Bu üç gün çok etkili olacak zaten bu açı arkadaşlar. Haftanın geneline de yayılıyor bu olumlu etki. Çarşamba gününe geldiğimizde Güneş Kiron'la güzel bir sekstili var. Şimdi burada bu kadar olumlu açının arkasından aslında bir de bize şifalanma şansı da veriyor. Her konuda aslında Güneş biliyorsunuz Kova'da, sizin hangi evinizi kesiyorsa Kova haritasını bilenler için söylüyorum. Şimdi Güneş olduğu yeri zaten aydınlatıyor. Bir kere farklı düşünebilme, gruplar içerisinde olma, sosyalleşme gibi etkiler getirdi. Bunu da biz iletişimi de doğru kurarsak, bir kere fark yaratırsak, biliyorsunuz Uranüs'te bir üçgen açı dedim pazartesiden başlayan. Kesinlikle arkadaş ilişkilerinde ya da hani geçmişte olmuş yaralanmalarla ilgili bir şifalanma söz konusu. Bunu hatta özellikle kullanmakta fayda var. Çünkü sekstil açı dediğimiz şey üçgen gibi değil, biraz bizim çabamızla akan bir enerjidir. Konuşmak istediğiniz, iletişimi devam ettirmek istediğiniz birileri varsa onlarla ilgili olumlu iletişime geçip, hatta diyorum ya, bir yaralanma söz konusuysa bile bunun özrü bile dilenebilecek bir açıdır. Kendi kendimizi de şifalandıran bir şeydir bu arkadaşlar. Çünkü takıldığımız her neyse, özür dilememiz gerekiyorsa özür dilemek ya da bizden dilenmesi gerekiyorsa da ya da kendi kendimizden bile, ben bizlerin kendisiyle olan ilişkinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu sürekli söylerim. Bu açıların sadece başkalarıyla olan iletişimimiz için olmadığını, kendimizle olan iletişimde de böyle kullanmamız gerektiğini söylüyorum. Yani kendi kendini de şifalandırma şansı veriyor bu açı diyelim. Bu da yine 3 gün etkili, çarşamba, perşembe çok gayet güzel etkileri var. Şimdi perşembeye geldiğimizde hatta cuma daha etkili. Burada da arkadaşlar Venüs'ün güney ve kuzey ay düğümü dediğimiz bizim kadersel etkiler. Yani artık bizim çok şeyimizde olmayan, tek elimizde olmayan kadersel değişim, dönüşüme bizi taşıyan durumlar diyoruz. Venüs'ün Kad'la çok güzel bir sekstili, yani olumlu bir açısı var aynı zamanda Kad'la. Bu ne demek arkadaşlar? Zaten Venüs de balığa geçmişti. Burada kadersel çok olumlu sevgiyle ilgili çok güzel gelişmeler, buluşmalar, karşılaşmalar olabilir. Yenisi olabilir, eski ilişkiler olabilir. Sanatsal konuda da çok ilham verici ve keşfedici bir etkisi vardır. Bunu da kullanabiliriz. Yine dediğim gibi Venüs bizim balıkta olduğu için hangi evimiz hangi konularda bizi destekliyor olacak? Buraya özellikle bakmakta fayda var. Cumartesine geldiğimizde arkadaşlar burada biraz işte cumartesi pazar azıcık kareli mareli açıların olduğu, bir de dolunaya gidiyoruz. Biraz böyle dikkatli olacağımız bir zaman dilimi diyeyim, özellikle cumadan sonra. Cumartesine biz Güneş'in Uranüs'le bir karesiyle gireceğiz.
Şimdi buradaki Güneş-Uranüs karesi şöyle diyor. Şimdi bilinç koyduğumuz, amaç koyduğumuz şeylerde belki harekete geçtik, ilk 3-4 günü böyle kullandık falan ama şimdi Güneş Kova'da, biliyorsunuz ki Kova aynı zamanda bağımsızlık, özgürlük, işte sosyalleşme, grup aktiviteleri, toplumun bağımsızlaşma isteği, biraz toplumcudur yani Kova burcu derken. Burada bir isyan, bağımsızlık, özgürlük isteği söz konusu olabilir ve toplumsal hareketlenmeleri de görebiliriz. Bu kendimizle ilgili de amaç edindiğimiz bazı şeyler için harekete geçme dürtüsünü çok tetikler. Bağımsız olma isteğimiz çok artacak arkadaşlar bu hafta sonuna geldiğimizde. Pazar günü de Venüs Mars'la bir kare yapacak. Bu da bizi biraz ilişkilerde agresyona, yani daha çok paylaşıma ve iletişim, ilişki kurmaya zorlayacak. Çünkü Mars ikizlerde, Allah'tan Venüs balıkta. Biz bunu çok sert istesek de yapamayacağız ama şuna dikkat edelim. Burada dilimiz çok önemli olacak. Hani kaş yapalım derken göz çıkarma gibi durum söz konusu olabilir. Kare açı olduğu için söylüyorum. Ama bu tutku da getirir arkadaşlar. Tutku kısmını kullanalım. Çünkü balıkta olduğu için Venüs, İnşallah tutku kısmı daha güzel akar. Kare açılar bizim tutkumuzu da çok ön plana çıkarıcı etkisi vardır. Şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Lütfen sevgide de hani sevgiyi de şiddetle yapma eğilimi bazı insanlar gösterebiliyor. Sevgiden işte kendini feda etmeler, sevgi için kendini, yani kötü söz çıksın istemiyorum ağzımdan ama böyle biraz bu anlamda sevgi şiddeti uygulama riski var. Buna biraz dikkat edelim. Kendimizi de gereksiz bir şeylere feda ediyor muyuz? Çok aşırı fedakarlık mı gösteriyoruz ilişkilerde uyumlanmak adına? Biraz burada bu açılar bizi agresyona sürükleyebilir. Onu biraz dikkatli kullanalım. Özellikle pazar günü. Çünkü geldiğimizde pazara zaten bir dolunay var ki dolunay zaten arkadaşlar güneşle ayın karşıt olduğu bir açıdır. Şimdi güneşle ay karşıtlığı demek zaten ay kadınları, güneş erkekleri, eril figürleri anlattığı için zaten karşılıklı bu eril dişil dengede bir uyumsuzluk olacak. Çünkü karşıt açıda birbirleriyle. Yani duygu mu, bilinç mi, akıl mı, duygu mu, o arada biraz gitgeller yaşanır. Ve şu ana kadar yani bu bir aydır, 15 gündür yaşadığımız bazı süreçlerin de sonlanmalarını alacağımız, bazı şeylerin iyice açığa çıkacağı bir dönemi de gösterir. Bu sonlanmalar olumlu da olabilir arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi olumsuz da, yani bitmesi gereken bir şey varsa biter ya da bizim farkında olmadığımız bazı şeylerin açığa çıktığı, bizim fark ettiğimiz ve bitiyorsa bitmeli ya da devam kararı da alabiliriz. Kendi kendimize bu tam benlik, tam benim için kararı da verilebilir. Burada çünkü biraz Dolunay Uranüs'ten ayrılıyor. Hem Ay hem Güneş arkadaşlar Satürn'e doğru gidiyor. Yine bu Dolunay'la ilgili bir video çekeceğim ama biraz bizi zorlayacak bir dolunay. Yani tamam burada aşk, flört, çocuklar da hani çünkü aynı zamanda aslan çocukları da anlattığı için ön planda ama burada biraz egoyu Dikkatli kullanalım. Egosal hareket edebiliriz. Yani bir tarafımız ben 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 diyecek. Güneş de Kova'da, unutmayalım. Biraz duygusal anlamda kendimizi çok yani bencilliğe kaçmadan kendimizi ifade etmekte fayda var arkadaşlar. Yine ben Dolunay'la ilgili bir video çekeceğim. Bu haftanın etkileri bu kadar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.